Küsmek nedir bilir misin? Küsmek dürüstlüktür. Çocukçadır. Ve ondan dolayı saftır. Saf. Yalansızdır. Küsmek seni seviyorumdur. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Vazgeçememektir. Beni anlatır küsmek. Kızdım ama hala buradayımdır. Gitmiyorumdur. Gidemiyorumdur. Küsmek nazlanmaktır. Yakın bulmaktır. Benim için değerlisindir. Küsmek sevdiğini söyle demektir. Hadi, hadi anla demektir. Küsmek umuttur. Acabaları bitirmektir. Emin olmaktır. Emin olmak. Yani diyeceğim o ki, ben sana küstüm. Küstüm, küstüm. Aşk olan.